Merhaba, Alparslan Ateş. İstanbul'dan geliyorum. İnşallah rakiplerimi ezip şampiyon olacağım.
Merhaba, benim adım Ramazan. Ben on dokuz yaşındayım. Ben Gorets Sport Kulübü'ne çalışıyorum.
Bir sonraki müsabakamız Featherweight M M A Pro Eleme altmış beş nokta sekiz kilo mücadelesi. üç round üzerinden her round beş dakika olacak. Önce mavi köşe Kırgızistan'dan Ramazan Ragımov geliyor.
Horoz Siklet'te finalimizin adı belli oldu değerli izleyenler. İsmail Çelik ve Muhammed Mert Savaş karşı karşıya gelecekler finalde. Şimdi tüy siklette altmış beş nokta sekiz kilogramda finalistleri belirleme vakti. İlk maçımız Ramazan Ragımov ve Alparslan Ateş arasında gerçekleşecek. Gorets Spor Kulübü sporcusu Berkut lakaplı Ramazan Ragımov bir seksen bir boyunda. Sikletine göre uzun sayılabilecek bir sporcu. on dokuz yaşında. Maç öncesinde son kontroller tamamlandı. Her şey tabii ki çok profesyonelce. Zaten M M A Federasyonu'ndan bekleyeceğiniz şekilde çok profesyonelce ilerliyor. Bu konuda bir sürpriz yok.
Ramazan'ın rakibi kırmızı köşe İstanbul'dan geliyor Alparslan Ateş.
Ve Alparslan Ateş geliyor. Ramazan Ragimov'un lakabı. Yunisport Academy sporcusu antrenörü Yunus Toprak. yirmi dört yaşında Alparslan Ateş. bir yetmiş üç boyunda. Rakibinden sekiz santim daha kısa olacak. Dediğim gibi tüy siklet için aslında e, ideal bir kiloda Alparslan ama Ramazan biraz uzun. Bakalım bu boy farkı oktagona girdiğimizde bir avantaja veya dezavantaja dönüşecek mi? Mücadele ayaktayken özellikle tabii ki mesafe ayarlamak konusunda önemli bir silah. Doğru kullanmayı bilirseniz boy uzunluğu, kol uzunluğu özellikle avantajdır.
Ama tabii ki M M A kadar, karma dövüş sanatları kadar çok yönlü bir sporda bu boy farkını ekart etmenin çok fazla yolu var.
Ve kırmızı köşede Alparslan Ateş şu anda kafesin içerisinde. Mavi köşede Kırgızistan'dan on dokuz yaşında, altmış altı kilo, bir seksen bir boyunda. Antrenörleri Halil Amir, Ramazan Nika Ramazanov, Gorets, lakabı Berkut, Ramazan Ragımov. Ve kırmızı köşede İstanbul'dan geliyor, yirmi dört yaşında, altmış beş nokta sekiz kilo, bir yetmiş üç boyunda, antrenörü Yunis Toprak, Unisport'tan geliyor. Kırmızı köşe Alparslan Ateş. Maçın hakemi, uluslararası hakemimiz Fırat Gök.
Sporcular selamlaştılar. Ve artık karşılaşmamız başlamak üzere. Mavi köşe Ramazan Ragımov. Kırmızı köşe Alparslan Ateş. Kafes kapısının doğru şekilde kapanması tabii ki sporcu sağlığı açısından çok önemli bir düşme, yaralanma olmaması için bu kontroller de özenle yapılıyor. Herkes hazır ve mücadelemiz başladı. Ters kartlı bir isim Ramazan Ragımov. Tekmesini kullanmak istedi. Low kick'le karşılık aynısını yaptı. Ramazan Ragımov da Alparslan Ateş'e middle kick denemesi isabetsiz. Özellikle ters karttan düz garda doğru açıktan gelen o tekmeler oldukça etkili olabilir. Yumruklar yavaş yavaş konuşmaya başlayacak. İki sporcu da şimdilik ayakta kalma çabasında, tekmeler yükselmeye başladı. Ramazan Ragimov'dan dış low kick isabetli. Şöyle bir side kick gönderdi Ramazan. Dış low kick denemesi. Tekmelerin savaşı şu ana kadar karşılaşmamız şimdi. Alparslan bir takedown'a girmek istedi ama yakalandı. Kontrolü sağladı. Ramazan Ragımov rakibini yere indirdi. Side kontrol pozisyonunda. Buradan mount'a doğru geçmeye çalışacak. Sol dizini attığını görüyorsunuz. Mount'u yakaladı. Arka kapıdan kaçmak istiyor burada. Alparslan Ateş olmadı ve sırtını şimdi rakibine vermiş durumda. Ramazan Ragımov hızlı bir şekilde rear naked choke arayacak. Sağ kolu çenenin altına geçti mi? Tam geçemedi ama şu anda body triangle'da bağladı. Rakibinin vücudunu kontrol ediyor tamamen.
Bende misin abi?
Yerden biraz çalışıp ardından da rakibini pes ettirmeye çalışacak. Alparslan kendini oradan kurtarmak zorunda, asla bırakmıyor yalnız back mount'u. O body triangle'ı asla bırakmadı şu ana kadar Ramazan Ragımov. Şimdi dönerek tekrar yine çok istedi.
Okey.
Çenenin tam altında değil yine sol kolu. Yine tabii baskı yapıyorsunuz çenenin üstünde olduğunda rear naked choke ama tam etkili olmuyor. Zaten boynu boğazı vermek istemiyor görüyorsunuz şu anda Alparslan Ateş. Ramazan Ragımov rear naked choke'la maçı bitirmek için denemelerini yapıyor. Alparslan bir kez daha kurtulmayı başardı. Daha üç dakika var roundun sona ermesine, şimdi bir kez daha arıyor rear naked'ı.
Beni kesiyor beni.
Bu sefer bağlamış olabilir çenenin altında ama evet. Bu sefer bağlamayı başardı ama güzel savunma. Rakibin çenenin altında olmayan kolunu açmak tabii ki rear naked choke'un en temel savunması. Bunu çok iyi başardı. Alparslan Ateş, yumruklar geliyor yalnız back mount'tan. Kendini akıllıca ve aktif bir şekilde korumak zorunda. Alparslan Ateş yalnızca kapanamaz.
Benim açıyla alakalı.
Turtle dediğimiz pozisyonda kalamaz. Zaten eğer kendini aktif bir şekilde savunamıyorsa hakem Fırat Gök araya girecektir.
Şey e, ışıklar ışıklar burada daha parlak.
Yumruklar yağıyor üst üste. Ramazan Ragimov'dan Fırat Gök pozisyona yakın. Üst üste yumruklar, Alparslan yalnızca kapandı. Kendini kurtarmak için, bu pozisyondan kurtulmak için çaba sarf etmesi lazım Alparslan Ateş'in, yoksa maç her an bitebilir. Üst üste yumruklar, vücutta düzleşti iyice. Ramazan Ragımov hakeme de baktı şöyle, yumruklar yağmaya devam ediyor. Alparslan yalnızca kapanmaya devam ediyor. Bir de dirsek denemesi ve Fırat Gök araya giriyor. Galibiyeti getiren pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Alparslan Ateş yalnızca kapandı. Kendini aktif savunamadı. Yumruklar yağmaya devam etti Ramazan Ragimov'dan ve Ramazan Ragımov finale yükseliyor. Resmi kararı alacağız.
Evet, ilk round üçüncü dakika ikinci saniyede hakem kararıyla teknik üstünlükle kazanan Blue Corner Ramazan Ragımov.
Ramazan Ragımov karşılaşmanın galibi.